Niyoreis kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün amcamla birlikte Fenerbahçe hakkında değerlendirmeler yapacağız.
Niyoreis oğlum? Niyoreis amca?
Tamam işte yani Niyoreis amcayla birlikte.
Reklam yap biraz yavşak. Allah Allah. Allah Allah. Bu işin PR'ını hiç bilmiyorum be.
Evet amca 2000 saate ulaştık bu arada. Para geliyor galiba.
Nereden?
Yavaştan.
YouTube'dan. Geliyor ya.
Evet.
Paranın anasını ağlatıyoruz yani diyorsun. İyi iyi iyi. Böyle gidersen götüreceğiz.
Yani 1000 izlenme başına 5-10 lira falan.
5-10 lira mı?
He.
5-10 lira mı?
Evet.
5-10 lira, 10 bin tane izlenme 5 lira. Ne lan bu fakirlik abi? 5, harbi mi diyorsun?
Ha o tarz bir şey yani.
Tam sefalet abi. Biz ulan boşuna mı millete bir şey yapıyoruz burada? Lan o zaman 500 bin izlenme olmadıktan sonra hepiniz... Hadi bakayım.
<laughs> Defolun.
Neyse. <laughs> 5 lirayım harbi.
Evet.
Harbi mi lan?
Öyleymiş.
Vallahi sefalet. Neyse.
Sefa.
Hadi bak.
Son hafta Fenerbahçe Galatasaray'ı 10 kişi deplasmanda muazzam şekilde yendi, ezdi, geçti.
Evet.
Bu kadro seneye de muhtemelen kalır.
Evet.
Efsaneyiz çünkü.
Efsane.
Evet.
Efsane.
<laughs>
Ulan senin de şimdi gırtlakların. Ne efsanesi? Bu kadro efsane mi Allah'ın dilini seviyor.
10 kişi paramparça ettik adamları.
Ulan olabilir o Galatasaray'ın kötülüğünden senin iyiliğinden değil. Çıldırtmayın insanı. Kendinizi kandırmayın oğlum. Allah Allah. Galatasaray Premier Lig'de 30 puan alamaz. Sen de 35 alırsın ya. Tövbe estağfurullah. Sen oğlum sakın ha. Bak Ali Koç uyarıyorum seni ha. Bu kadroyu hemen temizlik. Hemen ha bunlar seneye sen zannetme. Kurguyla sen şampiyonluk potasındasın. Galatasaray'la aynı. Anladın mı? Bu kadrolarla hiçbir şey olmaz. Sayıyoruz. Kaleci.
<laughs> Gönder.
Livakovic.
İyi mi?
Ya.
Çöp abi çöp çöp. Vallahi hemen gönder lan. 7 milyon euro verdin. Yazıklar olsun. 2 etmez. Gönder. 3 verene direkt posta. Ben sırtımda götüreceğim. Sağ bek kim?
Osayi.
Osayi.
Osayi iyi bir yedek olur. Yedek ha. Az kadronun elemanı değil. Başka kim var?
Djiku.
Çağlar var.
Çağlar zaten çok pahalı stoper.
Gider o.
Gönder.
Djiku.
Bizim Djiku. Belki iyi bir yedek olur. Belki ha. Gönder.
Yok ya.
Geçen gönder. Bay.
Becao var.
Becao gönder. Futbolcu değil. Her dakika sakatlanır. Zürafa gibi fizik var adamda. O ayak durur mu?
Oosterwolde var.
Oosterwolde dursun.
Ferdi.
Neyi dursun ya?
Ha? İyi bir yedek olur.
Yok be, ondan yedek medek olmaz.
Olur olur. Yani enerjisiyle falan baktım büyük bir maç oynuyorsun. Adamın da Messi'si var. Bunu hızıyla falan durdurmak için bu salağı tutabilirsin. Yoksa hayvanın teki.
Ferdi.
Ferdi gidiyormuş.
Ferdi. Gidiyor muymuş?
20 ha son maçını oynuyormuş İstanbul maçı. Yemin ediyorum 20 falansa
Harbi mi?
Harbi mi ya?
20 falan veriyorlarsa öpüp başımıza koyup havaalanına kadar sırtımızda götürüyoruz oğlum. Bak, bir şey vakası daha bu Galatasaray'ın gönderdiği var ya.
20'den aşağı gitmez ya. Sacha Boey.
Sacha Boey vakası daha Türk futbolu.
Alakası bile yok. Ferdi Boya'ya 20 çeker zaten.
Ya saçmalamayın da.
Saçmalama lan, salak mısın nesin?
Saçmalamayın da 20.
Vallahi futbolu bilmiyoruz.
Ferdi gibi dünyada İngiltere'de tuttuğunu kulağından tuttuğunu getir.
Görürsün.
Aynısı. Kim var bak?
Szymański.
Serdar Merdar var defansta oğlum.
Harbi ya. Adamlar ekmek yiyor ya.
Hadi hadi başka Kim var defansta?
Orta sahaya geçiyoruz.
Defansta başka yok ya.
Defansta yok. Orta sahaya geçiyoruz.
Olur mu oğlum? Daha bir sürü adam vardı.
Aa, Bonucci'yi aldık.
Samet, Bonucci bunlar. Sepet. Samet de gelecek. Kiralık o galiba. Sepet. Bak kaç tane adam saydım. Bak sadece defans, kaleci, Beyri Bayat. Beyri Bayat mıydı neydi?
Eğri bayat.
Eyvah.
Sepet. Sepet oğlum bak Fener şampiyonluk kadrosu bu olmaz. Biz Luciano muydu neydi? Lugano,
Evet, Lugano.
Lugano, Luciano,
Luciano, Edu. Bunlarla şampiyon olamamış takımız ya. Bunlar kim bu oyuncular? Caner vardı, Uğur Boral vardı bunlar. Gönder hepsini, hepsini gönder, hepsini.
Orta sahaya geçelim.
Gel orta sahaya geldik.
Zayis,
Zayis var. Ekmek yiyor.
Zayis söylememe gerek yok.
Her yıl sözleşme imzalıyorlar.
Dilimde tüy bitti.
Szymanski.
Ali Koç sadece seni bu Zayis yüzünden sevemedim yani ya. Bununla nasıl sözleşme imzalarsın arkadaş ya? Yazık ya.
Harbiden.
Fener'in parasına, Türkiye'nin parasına yazık ya.
Szymanski.
Szymanski
Gönder.
4 veren varsa 4 hemen sırtımızda havaalanına bırakıyoruz.
Fred.
Fred, sağ mısın sol musun? Sağ ayaklı mısın sol ayaklı mısın? Ya diyorlar ki sen muhteşem bir oyuncusun. Fener'de olmayınca oynamayınca Fener hep mağlup oldu falan filan. Ben sana inanmıyorum oğlum. Hiç gözüm tutmadı senin. Bak tek gözüm bile tutmuyor ya. Haberin olsun ha. Vallahi tutmuyor ha.
Yok abi, Fred kalacak.
Vallahi Araplara güzel bir PR'la bunu çok iyi bir futbolcu ayağına falan filan böyle güzel bir süsleyip paketleyin. Bak 15-20 verin gitsin. Aslında 4 etmez ha. Vallahi etmez ha. 4-5 civardır bu. Vallahi diyorum oğlum. Yeteneksiz. Şimdi ağzımı bozmuyorum. Yani Trabzon'da bir iki gol attı.
Mert Hakan.
100 defa vurdur o topu kaleyi bulduramaz yani.
Ama bulduruyor.
Bunu bulduramaz o top. Vallahi öyle bir şey değil ya. 2 asist, 2 gol atamaz yani sezonda. Sürpriz. At yarışının en büyük sürprizi bu yani. Neyse kim var başka ortada?
Mert Hakan.
Mert Hakan var.
Mert Hakan. Bak Ali Koç sözleşme imzalıyormuşsun gene bu Mert Hakan'la. Tamam hadi gazman mazman ama hemen oğlum bu Selçuk Şahin gibi bu. Anladın mı? Galatasaray maçında bir hareket yapar. 5 senelik sözleşme. Hemen gönder la bunun sakat makat. Böyle adam yani sezonda 35 maç oynar mı? Oynamaz. Gönder gönder da sakat adam ya uğraşma. Başka kim var?
Uğraşma yani. Kim var orta sahadan mı var başka?
Orta saha. İsmail.
Aa,
Ha.
İsmail var.
İsmail var.
O büyük bir ihtimal gider.
İsmail 20'ye gider.
İsmail gider. Avrupa'nın aradığı tek ön libero.
Kimse almaz onu.
He?
<laughs> Kimse almaz.
Yok yok, ne almaz.
Alır alır. Avrupa'nın aradığı adam tipi. Yani tek ön libero yeter ya.
Bence de. Aynen. Hakim bir de oyuna.
He, çünkü öyle bir adamın varken hücum oynatma, takımı hücum oynatma şansın olur yani.
Çok iyi.
İsmail kalsın ama 20-25 eder. Bak aşağıda satmayın. Ben o kadar dedim Arda'yı satmayın 30 oğlum. Arda bugün 60-70 ederdi. Onda da zarar ettiler yani.
Ederdi vallahi ya.
Övünmeyin sattık diye Arda'yı Real Madrid'de 30'a. Aza sattınız.
Daha fazla ederdi. Evet. Belki çok büyük futbolcu olmayacak. Guti olmayacak belki. Ama büyük bir ihtimalle o James Rodriguez miydi neydi?
Hı.
Onun gibi bir kariyer olacak gibi duruyor bende yani gözümde.
Yok.
Neyse. Kim var orta saha? Başka var mı orta saha bizim çöp?
Yok.
Sağ yok.
He? Krunic.
Allah gönder.
Krunic oğlum
Gönder gönder.
Krunic var mı hala?
en rezil adamı unuttunuz ya.
En rezil adam.
Gönder, gönder, gönder.
Krunic takımda mı oğlum hala?
Hemen gönder.
Ben unuttum.
İrfan Can.
İrfan.
Gönder. Bu karakter, he?
Yeter, çok para. Çok para alıyor bir de, gerek yok.
Çok para alıyor, gönder oğlum. Bunları üç hani zarar ederiz diye düşünmeyin.
İşte bile yok ya.
Durması zarar. Bakın gidin bir takım sözleşmesinde 2 milyon euro mu alıyor? Birini verin, biri rakip versin. Ama yani sattığınız versin. Gene kârdasınız da verin gitsin oğlum. Bunlardan size şampiyonluk hayır gelmez. Yani şimdi Türkiye'de şampiyon yaparlar. Ayrı, ayrı mesele ama Avrupa'da gene tokatlarlar bizi. Biz Avrupa'yı bir takım kuracağız yani. Avrupa'da başarılı olacak bir takım kurarsak zaten Türkiye'nin anasını ağlatırız.
Aynen.
Bu kadar basit mantık yani. Genç alın İngiltere. Başka kim var ileride?
Cengiz var abi, fena girdi.
Cengiz.
Tadic gönder, Zeko gönder, King gönder.
Batshuayi.
Batshuayi iyi bir yedek olabilir ama ya yedek olarak.
Gönder gönder ya. Ya ne yedi abi ya. Kazma ya.
Serdar.
Ya kazma deme oğlum. İyi bir yedek olarak. Serdar Dursun gönder. Kim var oğlum?
Cengiz var girdi. Sağlam girdi.
Girdi. Gönder hemen ver. Avrupa'dan bir kiralık.
Çok çok bir para vermiş.
Kim kaldı oğlum takımda?
Kimse kalmadı, gönder.
Takımda adam kalmadı.
<laughs> Demek ki İsmail Kartal'ı unuttuk.
Takımda ilk 11 kalmadı.
Gönder.
İsmail Kartal'ı zaten gönder.
Başta gönderiyorsun. Kim kaldı? Başkan kaldı.
Onu da gönder.
Başkan kaldı. <laughs> Kulübü de satalım.
<laughs> Eyvah eyvah. Şaka mı zannediyorsunuz bu dediklerimi gönderdiğim? Vallahi de billahi de hepsi çöp yani. Bak çöp kadro ha. Siz Galatasaray'ı falan yani bir eski kötü ağzından bir atımlık canımızdı o. Anlatabildim mi? Aynı futbolu 10 kişiyle bile 35 maç oynayabilecek mi?
Oynayamazsın hiç kimse.
Ne oldu? Bir Olympiakos maçı oynadın bir 120 dakika.
Boku yedin.
Nefes alamadın Sivas'ta.
Sivas'ta.
Vallahi.
Ya bu iş böyle. Her yani o futbolu en az 25 maç, 30 maç oynayabileceğin bir kadro kurman lazım. Bu kadro oynar mı? Son nefeslerini verdi. Hepsi diyeceğim ya. Sakın ha sakın. Sakın hemen güzel bir paketleme hepsini. Zarara bakmayın. Zarara bakmayın. Durmaları daha beter zarar.
Bence de.
Var mı bir yayınız?
Yok.
İtirazınız var mı Fenerli amcanıza, profesöre?
Yok. Yok.
Yok da.
Fred abi. Fred ilk 11 olmalı.
Yorumlarınızı bekliyorum. Bakalım hanginiz ne diyeceğiniz yani. Benden iyi futbolu bileniniz var mı? Göreyim bakayım. Bir yorum yazın bakalım. Şu adam hakkında böyle yanlış söyledim deyin de göreyim bakayım. Kardeşim hiçbir spor yazarı dahi benim karşıma çıkamaz yani futbol konusunda. Aa, bu konuda tevazu göstermem. Hadi hepinizin gözlerinden öpüyorum.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Sağlıcakla kalın. Hadi görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın.